Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüzlerle ilgili farklı bir ses olayı vardır? Bakalım. A seçeneğinde ünsüz olayı, yani ünsüzlerle ilgili ses olayı rengi sözcüğünde var. Şimdi sözcüğün kökü renk, ünlüyle başlayan bir ek aldı rengi. Buradaki K neye dönüştü? G'ye dönüştü. Arkadaşlar P, Ç, T, K'nin B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Burada yumuşama var. Bunu geçtik. Şiirde ahengi yakalamada. Arkadaşlar ahenk sözcüğüne bakıyoruz. Ahenktir. Ünlüyle başlayan ek almış. K neye dönüşmüş? G'ye. Yani bu iki sözcüğümde ne var arkadaşlar? Yumuşama var. C'ye gidiyorum. Yazın dünyasında genç yaşlarda adım atan diyor. Arkadaşlar adım sözcüğünün kökü atmaktır. Biz ayağımızı attığımızda atmak, ayağımız yerle temas ederse bu ne olur? Adım olur. Yani anlam değişir. Peki T neye dönüştü? D'ye dönüştü. Burada da yine ne var arkadaşlar? Yumuşama var. Parnasizm akımından etkilenen Tevfik Fikret. Arkadaşlar şurada bir ses olayı var. Kelimemizin kökü etmek. Etmekten etki arkadaşlar fiilden isim oldu. Burası fiil köküydü ve fiilden isim oldu. Şimdi bunun ne olduğunu bir öğrenelim. Önce bilgisine bakalım. Şimdi bir kelime fıstıkçı, şahap dediğimiz sert ünsüzlerden biriyle bitip, bunlar sert ünsüz. Daha sonra yine sert ünsüzlerden olan Ç, T, K seslerinden, bunlar da sert ünsüz, biriyle başlayan bir ek alırsa biz buna ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Şimdi etmek fıstıkçı şahaptaki T ile bitiyor ve yine fıstıkçı şahapta bulunan Ç, T, K seslerinden biriyle başlayan ek aldı, okurken de sert okuyorum. Yani etki diye okuyorum. Biz buna ne diyoruz? Ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesi veya ünsüz uyumu. Burada başka bir ses olayı var. Ünsüz uyumu var. Cevabımız da D olacaktır zaten. Diğerine bakalım. Reşat Nuri Güntekin gezip gördüğü. Arkadaşlar görmek fiil, dık dik sıfat fiil eki ve ünlüyle başlayan ek aldı. Buradaki K neye dönüştü? Yumuşak G'ye. Yani ne oldu yine? Yumuşama. Gördüğünüz gibi bizim cevabımız D seçeneği oldu.